Kabine değişikliği lafı ne zaman gündeme gelse Türkiye'de herkes bakan toto oynamaya başlıyor. Ve şimdi işte gelen şeye baktığımızda yeni bir kabine değişikliği. <laughs> Ya böyle bir şey var mı? Cumhurbaşkanlığından demişler. Sanki Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yapmış resmi gazetede. Ulan resmi gazetede bir kere gece saat on ikide yayınlandı. Atama kararı resmi gazetede yayınlandı diye göndermişler. Oho! Kimler gitmiş, kimler <laughs> Mustafa Varank Cumhurbaşkanı yardımcısı ilan etmişler. Bülent Turan Adalet Bakanı olmuş. Ondan sonra Yavuz Selim Kıran Aile ve Sosyal Güvenlik Bakanı olmuş. Mustafa Yılmaz Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olmuş. Alpay Özalan Gençlik ve Spor Bakanı. <laughs> Sultanbeyli eski belediye başkanı Hüseyin Keskin de e, Ulaştırma Bakanı olmuş. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yurt dışından döndükten sonra gazetecilerle konuştu. Uçakta kabine değişikliği olabileceğini söyledi. Kabine değişikliği lafı <laughs> ne zaman gündeme gelse Türkiye'de herkes ne yapıyor? Bakan toto oynamaya başlıyor. Ve şimdi işte gelen şeye baktığımızda yeni bir kabine değişikliği. <laughs> Ya böyle bir şey var mı? Cumhurbaşkanlığından demişler. Sanki Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yapmış resmi gazetede. Ulan resmi gazetede bir kere gece saat on ikide yayınlanıyor. Atama kararı resmi gazetede yayınlandı diye göndermişler. Oho! Kimler gitmiş, kimler <laughs> Şey, kabinede eski bakanlardan kimse kalmamış, öyle diyeyim size yani. Mustafa Varank Cumhurbaşkanı yardımcısı ilan etmişler. Bülent Turan Adalet Bakanı olmuş. Ondan sonra Yavuz Selim Kıran Aile ve Sosyal Güvenlik Bakanı olmuş. Mustafa Yılmaz Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olmuş. Alparslan Bayraktar çok çok başarılı bir bakan olmasına rağmen ismi bu şekilde gündeme getiriliyor. İşte Alpay Özalan Gençlik ve Spor Bakanı. <laughs> Başka kim var? Mehmet Fatih Kacır Sanayi ve Teknoloji Bakanı olmuş. Efendim Rifat Hisarcıklıoğlu Ticaret Bakanı olmuş. Sultanbeyli eski belediye başkanı Hüseyin Keskin de e, Ulaştırma Bakanı olmuş. Şimdi tabii bu kulisler sürekli dolaşıyor, dolaşacak. Hilal Köylü de bir açıklama yapmış.
O da başka bir senaryoyla bir kulis almış gazeteci Hilal Köylü. O da Süleyman Soylu'nun tekrar göreve geleceğini söylemiş. Bir başka haber vardı sabahleyin kulis. Ee, Berat Albayrak geliyormuş. Berat Albayrak'ın e, Dışişleri Bakanı olacağı söyleniyormuş. Efendime söyleyeyim. <laughs> Nasıl haberle muş, miş, muş. Hakan Fidan e, İçişleri Bakanı olacakmış. Ondan sonra Berat Albayrak keşke gelse. Başarılı bir bakan. Başarılı bir bakandı. Kimse kıymetini bilmedi. E, ayrıldı. Kendi isteğiyle ayrıldı ama bunların hepsi birer dedikodu arkadaşlar. Bakanlık koltuğunda gözü olanların el altından baba ben geliyorum haberin var mı diye açıp kulis benden duymadım ha diyenlerin şeyi, bazıları da çok başarılı olan, yani başarısında zerre kadar iktidar taraftarlarının veya muhalefet taraftarlarının şüphesi olmayan bakanlar var. Mesela Murat Kurum, mesela Ali Yerlikaya, birçok bakan sayabiliriz. Alparslan Bayraktar az önce dediğim gibi. Mesela sadeliğiyle, dürüstlüğüyle, mesela halkın içerisinde halk gibi birisi olan Abdülkadir Uraloğlu gibi mesela. E, Sağlık Bakanı'nın çok iyi olduğunu söylüyorlar. Ben tanışmıyorum açıkçası. İşte bu isimler üzerinde sürekli spekülasyonlar yapılıyor. Son dönemlerde özellikle asayiş konularında dikkat ederseniz e, ciddi manada bir köpürme, köpürtme gayreti sürekli gündemde. Bak, Ali Yerlikaya'nın olduğu İçişleri Bakanlığı'nda bunlar oldu. Polis bıçaklandı. Yani maksat gerçekten başarılı olan bir kişinin e, altını oymak, koltuğuna sahip olmak ve bunu yapan kişiler, bunu yapan çevreler de belli. Ben geçmişte size söyledim. Bir bakanı ziyarete gittik Süleyman Özışık'la beraber. Dışarı çıktık, AK Parti'nin önemli bir ismi beni aradı. Dedi ki sizin ne işiniz var orada o FETÖ'cülerin yanında? O isimlerden birisi kimdi? Mehmet Özhaseki, bir diğeri de Nurettin Canikli. Yahu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tayin ettiği, bakan olarak tayin ettiği iki isim, güvendiği iki isme adam beni aradı, ne işin var senin o FETÖ'cülerin yanında diyen de diyen de İstanbul seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'nun kazanması konusunda çok önemli rol oynayanlardan birisi. Ve Cumhurbaşkanı uçağında da olan birisi, yani öyle diyeyim size. E şimdi kardeş, Erdoğan bir karar vermiş. Kendine bir kabine oluşturmuş.
Çalış, çalışmayanların gözüne bak, yaşına bakmıyor. Yani iş yapmayanların gözünün yaşına Recep Tayyip Erdoğan bakmıyor. Ama yani iş yapanları da harcamıyor. Öyle medyaya yazdı, öbürü yazdı. Ya Allah aşkına yani defalarca söyledim, bir kez daha söyleyeyim. Geçmişte başarılı işler yapan terör konusunda Süleyman Soylu'nun hakkını teslim ediyoruz. Ama Süleyman Soylu'nun bir bayrak yarışıyla bayrağı Ali Yerlikaya'ya devrettiğini de biliyoruz. E şimdi ne oldu da işte Bakan Soylu yeniden gelsin. Bakan Soylu'ya görev verilecekse başka görev verilir kardeşim. Başarılı bir siyasi e, hamle yapmak istiyorsa çok görev var. Niye İçişleri Bakanlığı? Niye? E çünkü herkes kendi ekibiyle çalışıyor ya. Ali Yerlikaya'nın da suçu, günahı kendi ekibiyle çalışmış olması ve mücadeleyi yol arkadaşlarıyla sürdürmesi. E hangi bakanın kendi ekibi yoktu ya? Binali Yıldırım'ın bir ekibi vardı Ulaştırma Bakanlığı'nda. Lütfi Elvan geldi, kendi ekibini oluşturdu. Lütfi Elvan'ın bir ekibi vardı mesela yine Ulaştırma Bakan, Bakanlığı'nda. E ne oldu? Ahmet Arslan geldi, o da kendi ekibiyle çalıştı. Şimdi Abdülkadir Uraloğlu kendi ekibiyle çalışıyor. E Murat Kurum geldi, Mehmet Özhaseki'nin ekibinden değil, kendi ekibiyle çalışıyor. Çünkü böyle başarı sağlıyor. Herkesin bir ekibi vardır yani. Beraber yol arkadaşları. O yüzden şu gitsin, bu gelsin. Bir takım kişilerin de hayali o. Fitne, fesat oluşsun. Şimdi çıkarmışlar. Efendim Yılmaz e, Tunç'la Ali Yerlikaya'nın arası açık. Ya niye açık olacak ya? Çok iyi arkadaşlar, çok iyi dostlar. Aynı davaya inanan insanlar. Dolayısıyla yani bu fitne ve fesatın peşine de takılmamak gerekiyor. Ya iki dakikada bak. İki dakika ya. Bir liste oluşturmuşlar. Bir ton bakan gitmiş abi. Yani Mustafa Varank Cumhurbaşkanı yardımcısı olmuş. Bak hele. Ya olsun. Ama şimdiki Cumhurbaşkanı yardımcısı Cevdet Yılmaz gerçekten her alanda kibrin zerresi onun semtine uğramamış. Ha Mustafa Varank kötü bir insan mı? Hayır. Dünyanın en iyisi. En çalışkan bakandı Sanayi Bakanı olarak. Bursa'da çalıştı, kendini yırttı. Ama teşkilat ve Efkan Ala faktörü Onun çalışmasının karşılığını vermedi. Kaybedildi Bursa. Ötekiller, kaleler hepsi kaybedildi. E şimdi dolayısıyla burada onun, ya ben hep söylüyorum. Kardeş, ya sen neyin mücadelesini veriyorsun yani? Ben size bir örnek daha vereceğim. Teşkilatlardan bahsediyoruz ya. Bu Mehmet Ali Saatçı vardı bu Muş'ta bir ilçede. AK Parti ilçe başkanı. Karşı çıktı. Dedi ki arkadaş biz kaybediyoruz. Falanca kişiye aday göstermeyin diye karşı çıktı. Ama aday da kazanmadı. Bu karşı çıktı diye Mehmet Ali Saatçı görevinden uzaklaştırıldı. Ya adam Ankara'ya geliyor. AK Parti'nin kaybetmesinin sebebi bu. Adam Ankara'ya geliyor. Ben Mehmet Ali Saatçı bir kere gördüm. Yani tanımam. Geldi AK Parti'nin genel merkezinde kapıya kadar geldi. Dedi ki ya ben teşkilat başkanımızla bir görüşeyim. Cumhurbaşkanımızın vekili olan Efkan Ala'yla bir görüşeyim. Anlatayım mevzuları. Ya sen kafayı mı yedin güzel kardeşim? Sen kıytırık bir ilçe başkanısın. Sen kim? Efkan Ala'yla görüşmek kim? Şimdi Hakan Bayrakçı ne demişti? Ben Efkan Ala'yı aradım. Üç ay sonra görüşelim, vaktim yok dedi. Kendimle ilgili de bir şey söylemeyecektim diyor. Şimdi teşkilatlardaki bazı isimler bir takım şeyleri anlatmak için kapıya dayanıyorlar. Günlerce Ankara'da Ankara'da mekan oluşturuyorlar. Orada kalıyorlar. Meseleyi anlatmak için ama kimseyle görüşemiyorlar. Ve işin garip tarafı AK Parti'de kaybedenler göreve geliyor abi. Göreve getiriliyor. Kaybedenler. AK Parti'de belediye başkanı adayı yapılmış. Malazgirt'te işte nerede bir sürü ilçe. Malazgirt gibi bir kaleyi kaybetmişsin yani. Ya mesela ben size bir şey söyleyeyim. Ben geçen gün Yücel Yılmaz'la konuştum. Balıkesir'in belediye başkanı. Eski belediye başkanı. Başkan ne yapıyorsun dedim ya. Hadi abi ne yapayım dedi. Sessiz sedasız çalışıyorum dedi. E bir göreve gelme gibi. Ya hadi abi dedi, ben kaybettim. Ben böyle bir talepte bulunursam bütün arkadaşlar haksızlık etmiş olurum dedi. Ben görev falan talebim yok dedi. Ha Cumhurbaşkanı dönüp Yücel Yılmaz gel bakalım buraya, geç kardeşim burada bu işi yapacaksın derse ayrı mesele. Ama şimdi kaybedenler iş başına getiriliyor. E ama yazık günah ya. Gerçekten yazık günah. Onun için bu safsatalara çok inanmayın arkadaşlar. Ya şu bakan gidiyor, şöyle geliyor, böyle geliyor. Onlara inanmayın arkadaşlar. Hiç şey yapmayın.